Kanalımdan herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün oklava, merdane kullanmadan 3 tepsi el açması böreği hazırladım. Sizleri fazla bekletmeden hemen yapılışına geçelim. 1 yemek kaşığı kuru maya, 1 tatlı kaşığı toz şeker ve 1 yemek kaşığı elma sirkesi. Karıştırıyorum ve 2,5 su bardağı ılık su ekliyorum. Suyunuz mutlaka ılık olsun. Mayayı içerisinde eritiyorum ve unumuzu yavaş yavaş ekleyelim. Unun üzerine bir tatlı kaşığı tuz. Siz de bu şekilde bir spatula ile karıştırırsanız eliniz fazla hamura bulaşmayacaktır. Ben toplamda 5,5 su bardağına yakın un kullandım. Siz yine de kontrolü ekleyin ve azar azar yoğurdukça un ekleyin. Hamurumuzun kıvamı yumuşak, ele yapışan esnek bir hamur olması gerekiyor. Tezgahımı unlayarak tezgahlıyorum. En az 5-10 dakika arası yoğuralım. Tamamen pürüzsüz hale gelince 12 eşit bezeye ayıralım. Hamur kesme aparatıyla bu iş daha kolaylaşacaktır. Tabi boyutları büyük olanları küçüklere ekleyerek aynı boyutta olmasına özen gösterelim. Kare büyük borcama alıyorum bezelerimi. 12 beze çıktı. Üzerine bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ gezdiriyorum ve üzerini kapatarak oda ısısında 30 dakika dinlendiriyoruz. Zamanınız yoksa 15 dakika dinlendirebilirsiniz. 9 adet orta boy patatesimi haşladım ve bir çatal yardımıyla eziyorum. Tavama 3 yemek kaşığı sıvı yağ alarak ocağa alıyorum. 2 adet orta boy soğanımı yemeklik doğradım ve yumuşayana kadar kavuruyorum. 2-3 dakika kavurduktan sonra yarım yemek kaşığı biber salçası ve yarım yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı pul biber ekleyerek salçanın kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. 2-3 dakika kadar ve hazırlamış olduğumuz patatesin üzerine ekliyoruz.
1 yemek kaşığı tuz. 7 dal maydanozu ince ince doğradım ve ekliyorum. İç harcını ezerek karıştırıyoruz. Herhangi içerisinde patateslerin iri kalmamasına özen gösterelim. Ve iç harcı tamamen isteğe bağlı. Maydanozlu, ıspanaklı, peynirli, lor peynirli yapabilirsiniz ve iç harcımızı soğumaya bırakıyoruz. Bir tane bezemi iyice yağlayıp tezgaha alıyorum. İki elimizi de yağlayarak bu şekilde kenarlara doğru açıyoruz. Gördüğünüz gibi hiç zorlanmadan, yorulmadan siz de el açması böreği hazırlayabilirsiniz. Çok kolay bu yöntemle ben 30 dakika sürmedi 3 tepsi hazırladım. Daha da hazırlayabilirdim, hiç yorulmadım. Yufkanızı açabildiğiniz kadar açın. Yufkanız yırtılabilir, hiç sorun değil. Olabildiğince ince açalım. Tekrar katlayacağız. Şöyle kenarlardan çekerek de uzatabilirsiniz. Bu şekilde ikiye katladığımız tarafa hazırlamış olduğumuz iç harçtan alıyoruz. İç harcını ben bol bol kullandım ve hazırlamış olduğum hamurla iç harcı tam geldi. Bu şekilde sararak yufkamızı sonuna kadar sarıyoruz. Elimizle sıkarak uzatıyoruz ve daha da incelmesini sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi parmaklarımızın uçlarıyla sıkıyoruz ve tırnaklarınızı değdirmeden yırtılmasın. Yuvarlak klasik fırın tepsime alıyorum. Bu şekilde etrafında döndürerek ikinci yufkamı da aynı şekilde tamamladım. Diğer bezeleri de aynı şekilde tamamlıyorum. Siz sıkılmayın diye bu kısımları biraz hızlandırdım. Evet, gördüğünüz gibi biraz yağ alıyorum üzerine ve elimle açabildiğim kadar açıyorum. İkiye katlayarak iç harcını ekliyorum. Tekrar aynı şekilde sarıyorum ve elimle sıkarak yufkanın daha da incelmesini sağlıyorum. Yırtılan kısımları da videoda gördüğünüz gibi kapatarak sıkıyorum.
Benim tepsim 4 beze ile tamamladı. Tabi sizin tepsinizin boyutuna göre daha az veya daha çok gidebilir. Elimizle düzeltelim. Tepsimi tamamladım ve ikinci tepsime geçiyorum. Büyük yuvarlak borcam kullandım. Onu da aynı şekilde 4 bezeyle tamamladım. Üzerine 1 adet yumurta sarısı ve 2 yemek kaşığı sıvı yağ ile karıştırıyorum ve yüzeyine sürüyorum. Daha önceden ısıtılmış 180 derecede böreğimizin yüzü nar gibi kızarana kadar pişiriyorum ve üçüncü tepsimi de gösterdim. Fırından aldım. İlk sıcaklığı çıkana kadar üzerine örtü örtelim. Daha yumuşak olmasını sağlayacaktır. Kıvamını görüyorsunuz. Tek tek bütün katları sayılıyor. Muhteşem oldu tek kelimeyle. Sizlere miktar çok gelebilir. Tamamen soğuduktan sonra buzdolabı poşetine alıp buzluğa kaldırabilirsiniz. Ani misafirlerinizde veya kahvaltılarınızda, çay saatlerinizde azar azar çıkarıp ısıtıp tüketebilirsiniz. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Daha yeni, daha pratik tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.